Hollanda Başbakanı Mark Rutte görevini Dick Schoof'a devretti. Hollanda'da genel seçimlerden 7 ay sonra Dick Schoof liderliğindeki yeni kabine yemin töreni ile göreve başladı. Kral Willem-Alexander, Huis ten Bosch Sarayı'nda bakanları ve devlet sekreterlerini karşıladı. Yeni kabinede ulusal yönetim tecrübesi az olanlar çoğunlukta. VVD'li Mariëlle Paul ve BBB Başbakan Yardımcısı Mona Keijzer önceki kabinelerde yer almıştı. Bakanların yarısının ise siyasetin dışından gelmesi dikkat çekiyor. Rutte'nin görevini devrettiği Schoof, geçmişte ulusal terörle mücadele koordinatörü ve iç güvenlik şefi olarak görev yapan Schoof, sert bir sığınmacı politikası ve organize suçla mücadeleyi öne çıkaran sağ koalisyonun başına geçti. Koalisyon liderleri tarafından önerilen Schoof, tarafsız bir başbakan olacağını vurguladı ve partiler arası uzlaşmayı sağlamaya çalışacağını belirtti. Mark Rutte ise kariyerini sonlandırarak görevini tamamladı.